Arkadaşlar az önceki yaptığım efekti, yani arkadaşım görmediği hilesini buldum. Bir tık daha şey düzeliyor. Bir iki tık dahaymış. <laughs> Düzeldi. Şimdi yanıma geç. Kuzenimi görmeyeceksiniz şimdi. Bir egzersiz yapacağız. Bunu ben söyleyeceğim. Ee, arkadaşlar gitmesin ses. Cici kardeşler mi? Evet, Cici kardeşler söylüyor Selena'daki. Başlıyorum. Kankam benim. Kankam birazcık ayağını konuşuyor. Ay kankam dedim de biz kuzenimle kanka diye görüşüyoruz. Neyse, bir sürü kuzenimle. <laughs> Neyse kısa kes olayım. Neyse değil. Hadi üç, iki, bir. Haydi kızlar eller havaya kalçaya. Önce sonra arkaya. Ayak sağ sola kollar yana. Bedenini sallaya sallaya. Haydi sallayalım dünyayı. Bu kadar dans edelim aşk için. Şık şık sallayalım kalçayı. Oh, oh. Düzelt. Ben öyle dans için. Önce alttan şarkı geliyor. Bizim şarkı, bizim şarkı. Sen gerizekalı mısın? Şarkıyı neden kapattın? Açar mısın şarkıyı? Gibisi yok. Akışların akış gelmiş gibi bakma gönlüm üşüyor. Bunlar atlanacağız. Ben ciddi. Ay. <laughs> Prova yapıyoruz. Akışların akışların. Çocuk bizim gibi dans ediyor. Sana düşman seviniyor. Bu arada ben kendime video çekeceğim. Çatmayın videosu. Çocuğun babası.